Herkese merhaba. Bugün sizlere Semrush aracı nedir ve nasıl kullanılır bundan bahsediyor olacağım. Semrush, hani bildiğiniz üzere muhtemelen bu videoyu açtığınıza göre biliyorsunuzdur. SEO ile alakalı anahtar kelime analizleri yapabildiğimiz, rakiplerimizi ve kendi sitelerimizi analiz edebildiğimiz kapsamlı bir araç. Bu araç içerisinde trafik, anahtar kelime, backlink ve çeşitli pek çok analiz yapabilmekteyiz. Bugün de sizlere eğer ki Semrush almayı düşünüyorsanız veya Semrush kullanıyorsanız halihazırda neleri nasıl yapabileceğinize dayalı bir video çekmek istedim. Neden Semrush kullanıyoruz kısmına gelirsek de şu anda fiyat performans olarak en avantajlı kullanabileceğiniz SEO aracı Semrush. Bunun sebebi fiyatı uygun ve bize sunduğu özellik kapsamı çok fazla geniş. Fiyat kısmına da bakarsak hemen şuradan açayım dilerseniz. Burada aylık olarak 130 dolarlık bir fiyatlandırması mevcutmuş Pro planının. Bu da yaklaşık bir 4000 dolar falan yapıyor. Buradaki Guru planı da 250 dolar yapıyormuş aylık. Bu da yanlışım yoksa 7000 dolar falan yapıyor. 7000 TL vesaire yapıyordur şu anda diye tahmin ediyorum. Buradaki business planı vesaire geçiyorum. Ben şu anda Guru planını kullanmaktayım. Ancak ben buraya gidip de 250 dolar ödemiyorum. Çünkü ben kendim 14 günlük olarak Semrush Guru hesaplarını satın almaktayım. Kendi satın aldığım bağlantıyı da aşağı bırakacağım. Eğer ki buradan daha uygun fiyatla almak isterseniz 14 günlük olarak bu Semrush hesaplarını satın alabilirsiniz. 14 gün sonunda buradaki projeleriniz vesaire siliniyor. Çünkü yeni bir hesaba geçmeniz gerekiyor. Ancak çok uygun maliyetlerle Semrush kullanabiliyorsunuz. Şimdi paneli tanıtacak olursak burada projeler bölümü var. Ana sayfaya geldiğiniz zaman size otomatik olarak projeler bölümünü atacak. Burada yeni bir proje oluşturup sitenizin çeşitli analizlerini yaptırabilirsiniz. Örneğin ben burada SEO eğitim için bir proje oluşturdum. Buradan hemen yeni proje oluştur deyip alan adınızı girmeniz yeterli. Daha sonrasında projeye girdiğiniz zaman burada çeşitli analizler yapabilirsiniz. Burada sıralama takibi yaptırabilirsiniz. Bunun haricinde domaininizin buradaki değerlerini vesaire görebiliyorsunuz. Buna ayrıca başka bir yerden bir daha bakacağız. Burada sitenizin SEO hatalarına vesaire bakmanıza yarayan bir site audit aracı var. Bu araç en çok kullanacağınız araçlardan bir tanesi. Örneğin burada kampanya oluşturduktan sonra burada bir site audit analizi başlatıyorsunuz. Gerekli bilgileri giriyorsunuz. Burada çeşitli filtreleme ve optimizasyon imkanlarınız mevcut. Daha sonrasında Semrush botları sitenizi tarıyor ve size sitenizdeki SEO hatalarını, genellikle teknik tarafta oluyor bu, gösteriyor. Burada backlink audit kısmında sitenize gelen zararlı bağlantıları analiz edebildiğiniz bir bölüm. Hatta bununla alakalı kapsamlı videoda YouTube kanalımızda var, onu da göz atabilirsiniz. Burada sizin nereden nasıl bağlantı alabileceğinize dair Semrush öneriler verebiliyor. Örneğin burada rakiplerinizi girip rakipleriniz nereden bağlantı almış bunları gösterip siz de şuralardan bağlantı alabilirsiniz şeklinde önerilerde bulunuyor. Burada reklam tarafında ve sosyal medya tarafında bazı ekstradan kampanyalar var. Bunun haricinde Organik trafik tarafında işte Search Console'la vesaire bağlantı yapıp burada analiz yapabiliyorsunuz. Hani benim hesabım 14 günlük olduğu için ben gidip de böyle bir şeye girişmiyorum. Bunun haricinde On-Page SEO Checker tarafında da içerik taraflı size Semrush önerilerde bulunabiliyor. Örneğin şimdi site audit kısmına girersek burada size hemen göstereyim. Şimdi site audit kısmına geldiğimiz zaman burada biz bir kampanya oluşturmuşuz. Örneğin 1000 tane sayfa limiti girmişiz. Burada mobil bir Semrush botuyla JavaScript renderını kapatıp bir tarama yapılmış. Burada da bizim SEO hatalarımızı göstermekte. Bu teknik tarafta dediğim gibi olan hatalar. Bunun haricinde bu aşağı kısmında sitenizin performansı, iç linkleme yapısı, HTTPS ve Core Web Vitals tarzında ekstra verilerine ulaşabiliyorsunuz. Buradaki değerleri olabildiğince yüksek tutmaya özen gösterin. Bu teknik taraftaki yaptığınız optimizasyonlar da yani buradaki hataları çözümlendirmenizi zaten oradaki verileri etkiliyor. Şimdi burada bir tane şema yapımızda hata varmış. Bir tane iç linklememiz kırılmış. Bir tane de sayfamız 404 hatası döndürüyormuş. Buradaki errors dediği kısım kritik olarak çözmeniz gereken hatalar. Bunun haricinde warnings yani uyarılar kısmına da hani çözmenizin bir tık daha aşırı kritik değil ancak çözmeniz gereken sorunlar burada mevcut. Örneğin 3 tane sayfamızda H1 etiketi yokmuş burada dediğine göre. Bunun haricinde burada bildirimler kısmı var. Bu kısımda hani önemli aslında metrikler var. Buradaki hataları çözümlendirmeniz gereken hatalar olabiliyor. Örneğin birden fazla H1 etiketi ve iç linkleme tarafında, tıklama derinliği tarafındaki sorunlar vesaire olabilir. Ancak Semrush'a göre burası bildirimler kısmı. Burada gördüğünüz hataların tamamı çözümlendirilmesi gereken hatalar değil ve çözümlendirilebilecek hatalar değil. Örneğin 10 tane linkte anchor text yokmuş. Bu aslında bir SEO hatası mı? Hayır. Ancak Semrush'a göre burada böyle bir veri var. Ve atıyorum burada uyarılar kısmına geldiğimiz zaman buradaki yazıların HTML oranı diye bir metriğimiz var. Bu daha çok temanızla alakalı. Düzeltmenizin kritik olduğu bir hata mı? Hayır. Yani buradaki bütün değerleri çözeceğim diye kendinizi şartlandırmanıza gerek yok. Buradaki site audit kısmını da bu şekilde kullanabilirsiniz. Şimdi en çok kullanacağımız alanlardan bir tanesi olan Domain Overview kısmına geliyorum. Şimdi burada bir domain URL veya subdomain vesaire girebilirsiniz. Ben örneğin SEO eğitimin URL'ini gireceğim buraya. Şimdi ben bunu buraya girdiğim zaman ben burada ilk öncelikle Authority Score yani ilgili domainin otoritesini veya URL'in otoritesini vesaire görebiliyorum. Bu Semrush'ın kendi oluşturduğu DAP puanlarına benzer bir otorite puanı. Backlinkler baz alınarak yapılıyor. Bunun haricinde buradaki arama motorlarından benim sayfamın almış olduğu trafiği Semrush verilerine göre gösteriyor. Burada görmüş olduğunuz organik trafik Semrush'ın kendi tahminleridir. Search Console'da veya Analytics'le herhangi bir alakası yoktur. Örneğin burada 100.000 de gösterebilirsiniz. Çünkü ilgili kelimeden Trafik alacağınızı varsayıyor Semrush. Ancak oradan hiç trafik almayabilirsiniz veya burada gösterdiğinden çok daha fazla trafik de alabilirsiniz. Ben burada ülke bazlı filtrelemeler de yapabilirim. Yani şu anlık bütün verileri görmek istediğim için dünya çapında seçiyorum. Burada eğer ki bir AdWords reklamı vesaire veriyorsanız burada sitenize gelen ücretli organik trafiği görebilirsiniz. Burada da backlinks kısmı var. Burada siteme gelen backlinkleri görüntüleyebiliyorum. Örneğin 6100 adet backlink gelmiş. Bunlar 221 farklı domainden gelmiş. Burada organik trafiğimin grafik halini görebilirim. Burada hangi ülkelerden ne kadar işte anahtar kelime, trafik vesaire elde ediyorum, bunları görebilirim. Burada anahtar kelime sayılarıma ulaşabiliyorum grafik halinde. Bunun haricinde SERP features, yani arama sonuçlarındaki işte yıldızdır, çeşitli özelliklerdir, bunların kaç adet sayfamda olduğuna vesaire bakabiliyorum. Tabii Amerika'yı gösteriyor nedense. Burada en iyi organik anahtar kelimelerimi vesaire görüntüleyebiliyorum vesaire. Yani şu alt kısımdaki şeyleri çok fazla kullanmayacaksınız muhtemelen, işte organik pozisyon ayarlamalarını veya işte markanızdan gelen trafiği vesaire. Bunlar daha çok büyük ölçekli firmaların kullandığı metrikler. Burada aranma niyetleri vesaire gözükmekte. Bunun haricinde de diğer verilere şu anda ulaşamıyoruz. Daha çok reklam tarafındaki veriler muhtemelen. Buradaki aynı şekilde organik trafik kısmını paid alırsak ben burada gelen aynı şekilde organik tarafı ücretli reklamlardan gelen trafik için de değerlendirebilirim. Daha sonra şimdi backlink tarafını açmıştık. Burada ben bana hangi domainlerden ne kadar bağlantı gelmiş bunlara bakabilirim. Bunları aynı zamanda kendi sitem için değil rakiplerim için de yapabilirim. Az önce yapmış olduğum bütün araştırmaları vesaire aynı şekilde. Burada Anchors kısmına girersem bana bu bağlantılar hangi anahtar kelimelerden gelmiş bunları görebilirim. Bunun haricinde backlinks'e bakarsak burada bütün backlinkleri listeli bir şekilde görebilirsiniz. Burada işte follow, no follow, sponsored veya UGC, yani User Generated Content olarak dağılımlarına vesaire bakabilirsiniz. Burada görmüş olduğunuz bağlantıların hepsini kale almak zorunda değilsiniz. Örneğin bir rakibinize baktığınız zaman burada çok aslında kalitesiz bir bağlantı var diyelim ki. Ancak siz burada Semrush'ta bunu almış olarak göreceksiniz. Fakat karşıdaki adam bu bağlantıyı Search Console üzerinden reddettiyse, bu bağlantıyı zararlı olarak gördüyse bu bağlantı gene de Semrush'a yansıyacaktır. Ve siz de bu yüzden sitenize kalitesiz bağlantılar alma imkanınız var. Yani burada rakiplerinizin backlinklerini kopyalamaya çalışırken gidip kendinize kalitesiz ve dandik bağlantılar almamaya özen gösterin. Şimdi Domain Overview kısmı temelde bu şekildeydi. Zaten aslında bu Domain Overview'den girip diğer taraflardan çıktık. Gördüğünüz gibi backlink analizi kısmına vesaire de girmiş olduk. Burada backlink audit dediğimiz kısım zararlı backlink analizi tarafı, link building tool dediğimiz kısımda işte sizin Sektörünüzü sizin işinize göre size backlink önerileri veren bir kısım. Burada toplu analiz vesaire de yapabilmektesiniz. Buradaki alt kısımdaki işte site audit vesaire kısmında az önce gösterdiğimiz kısımlar. Bunun haricinde log file analiz gibi daha profesyonel taraftaki ayarlar mevcut. Bunun haricinde birazdan size anahtar kelime tarafını da gösterip videoyu sonlandıracağım. Hani bu videoyu çok profesyonel bir video olarak düşünmeyin. Normal genel kendi web siteniz veya müşterileriniz için kullanabileceğiniz temel bir Semrush eğitimi bu. Bunun daha profesyoneli artık deneyiminizle beraber uzun süreler boyunca kullanmanızla aslında gelişecek bir şey. Çünkü muhtemelen Semrush'ın çok da profesyonel bir eğitim bölümü yoktur. Bunun haricinde burada lokal, reklam, sosyal medya, içerik üretimi, trends vesaire gibi ayrı ayrı konularda aslında analiz araçları da mevcut Semrush içerisinde. Ancak ben bunu şu anda anlatacak deneyime sahip olduğumu düşünmüyorum. Kullanıyorum bu araçları evet, ancak anlatabilecek deneyime sahip olduğumu düşünmediğim için bunların üzerinden geçmeyeceğim. Şimdi burada keyword ve backlink gap dediğimiz bir mevzu var. Ben burada anahtar kelime boşluğu kısmında örneğin buraya seoeğitim.com'u girdim. Rakip olarak burada bazı domainler giriyorum. Şuradan da ülkeyi seçiyorum. Örneğin Türkiye olarak girdim. Rakip olarak da örnek veriyorum. Burada ayhankaraman.com giriyorum. Şimdi ben burada iki siteyi karşılaştırdığım zaman burada Ayhan Karaman'ın sıralama ve trafik aldığı ancak benim almadığım veya ikimizin de aynı anahtar kelimelere girdiği ancak ikimizin sıralamalarının karşılaştırıldığı kelimeleri burada görebiliyoruz. Bu güzel bir özellik. Neden? Çünkü ben hangi içeriğe girmem lazım, nelere girebilirim, nelerden trafik çekebilirim, rakibimden eksik hangi içeriklerim var, ben burada bunları tespit edebilirim. Bunun aynısı anahtar kelime tarafında değil de backlink tarafında bir alan mevcut. Burada rakiplerim hangi bağlantıları almış, ben hangilerini almamışım bunları görebiliyorum. Örneğin burada ayhankaraman.com'un Ekşi Sözlük'ten, SlideShare'den, Randex.com.tr'den bağlantıları varmış ancak bende bu bağlantılar yokmuş. Bu şekilde bir filtreleme yaparak benim nereden bağlantı almam lazım, neleri alabilirim bu rakibime yetişmek için veya ona geçmek için bunlara bakabilirim. Şimdi anahtar kelime analizi kısmına geliyoruz. Burada ülke bazlı olarak hani burada daha alt lokasyonlar, bu galiba yeni gelmiş, önceden yoktu. Bir arama yapabiliyoruz. Örneğin ben burada örnek olması açısından SEO nedir kelimesi üzerinden gideceğim. Burada ara diyorum. Aynı zamanda toplu bir şekilde kontrol de sağlayabilmektesiniz. Buradaki anahtar kelime ön izleme kısmı aslında temelde kullanacağımız şey. Burada baktığımız zaman Türkiye'deki aranma hacmini görüyoruz. Buradaki volume dediğimiz metrik aranma hacmi. Burada da global, yani dünya çapında bu anahtar kelimenin ne kadar aratıldığı. Bu bir aylık bir arama döngüsüdür. Örneğin Türkiye'de 12.100 arama hacmi varmış bu SEO nedir kelimesinin. Global çapta da 14.800. Hani atıyorum Kıbrıs'tan, Azerbaycan'dan vesaire veya Almanya'dan da Türkler bu anahtar kelimeyi aratıyor olabilir. Burada anahtar kelime zorluğu metriğimiz mevcut. Bu Semrush'ın çeşitli kriterlere göre belirlediği bir anahtar kelime zorluk metriği.
Hani birebir bir zorluk karşılığı yok. Hani bir kelime çok zor gözüküp çok kolay da olabilir veya tam tersi de olabilir. Ancak aklınızda bir fikir olması açısından burayı kullanabilirsiniz. Burada aranma niyeti mevcut. Burada kullanıcıların bu aramayı hangi niyetle yaptığını vesaire görebiliyoruz. Burada trend kısmında aylık periyotlarla bu aranma hacimlerini vesaire görebilmekteyiz. Örneğin burada görmüş olduğunuz aranma hacmi 12 günlük ortalama alınarak yapılıyor. Ancak buradaki trend dağılımı aşağı doğru yönlü gidiyorsa bu kısa dönemlik bir trendmiş demek oluyor. Burada gördüğünüz gibi SEO nedir kelimesi düzenli bir trend, herhangi bir iniş çıkış vesaire bulunmuyor. Burada CPC dediğimiz kısım TBM, yani reklam maliyetleri. Burada reklam tarafındaki rekabet oranına vesaire bakabiliyorsunuz. Bunun haricinde kaç tane bu anahtar kelime reklam veren var vesaire, bunlara bakabiliyorsunuz. Bu alt kısımda çok güzel bir bölüm var. Burada anahtar kelime fikirleri bölümü mevcut. Burada SEO nedir ile alakalı kelimeler var ve bununla alakalı ilişkili olan çapraz kelimeler vesaire mevcut burada. Aşağı kısmı indiğimiz zaman da burada ilgili kelimenin SERP sonuçlarını görüyoruz. Örneğin SEO nedir kelimesinde şu anda Türkiye sonuçlarında birinci sırada google.com, ikinci sırada FAQ, ikinci gerçek sıralamada site sıralamasında Sempeak, üçüncü sırada Ayhan Karaman, dördüncü sırada bir tane bilgi paneli gözüküyormuş. Onun haricinde web site sıralaması olarak dördüncü sırada SEOcu.com vesaire vesaire şeklinde burada sıralamalara bakabiliyorsunuz. Aynı zamanda burada View SERP diyerek gerçek arama sonuçlarını burada Semrush'ın gördüğü şekilde görebilirsiniz. Gördüğünüz gibi. Bu Semrush'ın bize sunduğu güzel özelliklerden bir tanesi. Hatta istiyorsanız teyit almak amacıyla aynı aramayı biz de yapalım. Sıralamalar doğru mu mesela diye. Birinci sırada Google, ikinci sırada Sempeak, arada FAQ, üçüncü sırada Ayhan Karaman mevcut. Burada bize videolar tarzında bir şey demiyordu sanırsam. Bilgi paneli diyordu. Ancak videolarda kabul edilebilir diye düşünüyorum. Şimdi burada anahtar kelime varyasyonları bölümüne bir uğrayacak olursak. Burada anahtar kelimelerimizi belirli metriklere göre filtreleyebiliyoruz. Burada yeni anahtar kelime analizleri vesaire yaparken çok işimize yarayan bir bölüm. SEO Eğitim üzerinde bununla alakalı kapsamlı bir eğitim de mevcut. Eğer ki ilginizi çekerse seoeğitim.com adresine de bakabilirsiniz. Bu özellik evet yeni gelmiş. Şunu bir kapatıyorum. Şimdi burada filtreleme olarak aranma hacimlerini filtreleyebilirim. Atıyorum 1000 ile 10.000 aranma hacmi arasını veya atıyorum 50 ile 100 aylık aranma hacmi arasını vesaire burada filtreleyebilirim. Burada naçizane kolay anahtar kelimeleri bulmak adına anahtar kelime zorluğunu filtreleyebilirim. Burada aranma niyeti tarafında, onun haricinde TBM tarafında bir filtreleme yapabilirim. Burada anahtar kelimeleri geçirme açısından, yani şu anahtar kelime net olarak geçsin ve şuna ilişkin anahtar kelimeler burada geçsin şeklinde bir filtreleme yapabilirim. Aynı şekilde bu anahtar kelimeleri hariç de tutabilirim.
Bunun haricinde gelişmiş kısımda anahtar kelimelerin kaç kelimeden oluştuğunu, işte onun haricinde SERP features yani SERP özellikleri vesaire var mı, arama sonuçlarında kaç sayfa var vesaire, bunları bile ben burada filtreleyebiliyorum. Bunun haricinde alakalı sonuçların çıkmasını veya tam o kelimenin, atıyorum az önce burada broad match dediğim zaman SEO nedir kelimesi burada. Bunun haricinde SEO uzmanı nedir, Google SEO nedir gibi farklı kelimeler mevcut burada. Atıyorum SEO hizmeti nedir gibi anahtar kelime alternatifleri var. Ben burada örneğin tam eşleşmeyi seçersem SEO nedir kelimesi net olarak geçmesi gerekiyor orada. Bu tarz ekstra filtrelemeler yapabilmektesiniz. Bu şekilde hem Semrush üzerinden backlink hem teknik SEO, site içi SEO, onun haricinde rakip analizi, backlink analizi gibi analizlerinizi sağlayabilirsiniz. İşinize yaramış video olmasını diliyorum. Bu ve daha fazla bu tarz içerik için hem YouTube kanalımıza hem de seoeğitim.com'a bakabilirsiniz. İyi günler dilerim.